Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bu videoda sizlerle birlikte Baldur's Gate üç Act ikiyi oynuyoruz. Act ikiyi biliyorsunuz, ilk videomdan hatırladığınız üzere Saltuk'un hizmetkarı olarak, yani The Absolute tarafında, kötü tarafta oynuyoruz. Ee, ve olabilecek en kötü seçenekler üzerinden gidiyoruz. Ancak bir ayrım yapmam gerekiyor. Kötü olmak derken ben şu anlamda evil, ahlaki, etik açıdan bir kötü değil. Yani gördüğüm zaman bıçak çekip ver bakalım üstündekileri veyahut da hayır onu yapmayacağım, seni öldürmeyi tercih ediyorum gibi seçenekler yerine e, kötülerin tarafında olma, yani evil side'da olma, kötü güçlerle işbirliği yapma anlamında bir e, kötülükten bahsediyorum. Dolayısıyla e, oyunu kötü olan tarafta, yani Absolute'un tarafında oynarsanız neyle karşılaşacağınızı bu videoda görebilirsiniz. E, bol spoilerlı bir video, ilk videoda olduğu gibi, o nedenle oyunu daha önceden oynamadıysanız izlemenizi çok tavsiye etmiyorum. Oyunu oynadıysanız da çok farklı yönleri görebileceğiniz e, ve sizin oyununuzdan, yani iyi taraftan gitmekten nasıl saptığı, hangi noktalarda saptığını göreceksiniz bu videomuzda. Ee, ancak bir hayal kırıklığından bahsedeyim. Ben kötü taraftan gittiğimizde çok daha kötü sonuçların olabileceğini ve e, kötü güçlerle işbirliği yapıp onlarla savaşmaktan kaçınabileceğimizi düşünüyordum. Ancak spoiler'ı vereyim. Ne yaparsanız yaparın, yapın, Ketheric Thorm'la Act ikinin sonunda savaşıyorsunuz. Yani Act ikinin bölüm sonu boss'u Ketheric Thorm. İster Saltuk'a hizmet edin, ister Saltuk'un karşısında olun. Mesela ay ışığı, şey son ışık hanında Harpçılarda Harpers, Harpçılar yani Jaheira'nın tarafında olun ve e, burada hmm, Isobel'in tarafında olun. E, fark etmiyor. Ketheric Thorm'la her durumda kapışıyorsunuz. Sebeplerini söyleyeceğim. Bir hayal kırıklığı bu. Çünkü daha Fallout New Vegas'ta bile bir rol yapma oyunu ve kaliteli bir rol yapma oyunu, seçimlerinizin sizi etkilediği bir oyun olması sebebiyle ve bu oyun ondan yıllar sonra çıkmış ve onu da aşmış bir oyun olması sebebiyle potansiyelini burada birazcık harcamış. Çünkü bildiğim kadarıyla New Vegas'ta son boss'ta bile karizmanız çok yüksekse, yirmi ise sanırım, hiç savaşmaya gerek kalmadan oyunu tamamlana, tamamlayabiliyorsunuz, görev yapabiliyorsunuz. Ee, bu önemli. Burada daha farklı bir şey beklerdim. Yani kötülerin tarafında, o kötü üçlünün tarafında olup e, iyilerin dünyasına e, tamamen karşı bir şekilde o iyilere ızdırap edecek şekilde onlarla işbirliği yapabileceğimizi düşünüyordum ama oyun e, yine bu oyunda da iyiler üzerine bir şekilde dizayn edildiği için bir noktada e, yani son bosslarla karşılaşıyorsunuz. Bu bir tık hayal kırıklığı oluşturdu. Peki şimdi onu e, hatırlatarak e, Act ikiyi anlatalım. Act ikinin bence iki büyük harita kısmı var. Bence değil, herkese göre böyledir. Bir şu harita, e, yani bu Gölgeler Diyarı diyebileceğimiz e, bölüm e, iki kısımdan girilebiliyor. Bir de iki küçük yer var. Githyankilerin bölümü var ve de Şar Tapınağı var. E, iki büyük haritadan biri bu. Diğeri de e, neresi? Dağ geçidinden gittiğimiz e, kısım. Hatta o kısmı da gösterelim. E, videoyu ilk çektiğim zaman e, yüklemede hata olmuştu. Masa üstüne gitmiştik. Umarım öyle bir şey tekrar olmaz. Yeniden çektim bu videoyu. Hatta birkaç kere çektim. Yükleme ekranında da onu belirteyim. Ee, birisi dağ geçidi tarafından gitme durumu. Diğeri de karanlık altından mantarlı olan yerin devamında e, Duergarların olduğu yere gitme ve e, yer altından gitme ve yer üstünden gitme diyebiliriz.
Never wanted the easy path.
Burası e, yer üstünden gitme seçeneğimiz. E, şurası e, Goblin kampının batı tarafına geçip oradan kuzeybatıya gittiğimizde şuradan çıkabiliyoruz bu bölüme. Bir diğeri dağ geçidinden gidiş şekli. Githyankilerin e, lideriyle ilk karşılaştığımız, o ejderle karşılaştığımız yer. Bir de buradan gelebiliyoruz. Gördüğünüz gibi aynı yere çıkıyor. Şu, şu tüccar Lady Esther e, şey, Githyanki yumurtasını almak isteyen kişi. İstersek buna sahte yumurtayı da e, verip kandırabiliyoruz. Öyle bir durum var. Spoilerlı olduğu için video e, açık açık söylüyorum. Sizler de biliyorsunuzdur diye düşünüyorum Act ikiyi bitirdiğiniz için. İşte e, burası manastır kısmı. Şurası Githyankilerin e, manastırının olduğu kısım. Burayı biliyorsunuz. Dağ geçidinde bir önemli olay burada. Bunların tanrıçası Vlaakith var. Onun aslında e, Githyanki prensini e, aslında esir ettiğini e, duyacaksınız. Onu prizmanın e, içerisinde sizin koruyucunuzla birlikte onu bir şekilde esir ettiğini öğreneceksiniz burada. Bir de bu alt bölüm var. Bir diğer alt bölümün ne olduğunu size e, göstereyim. O da e, Şar'ın imtihanı bölümü. Bu da çok güzel bir bölüm. Act ikinin önemli kısımlarından birisi. Şar Tapınağı. Burada Baltazar'ın e, yeri de var ve Act birden hatırlayacağınız da bir karakter var. Burası asıl olarak Shadowheart'ın e, gölge yüreğin bulunması gereken ve onun e, oyundaki yolculuğuyla ilgili olan bir kısım. Ee, ancak burada da yine beni hayal kırıklığına uğratan bir durum var. Haritayı gördüğünüzde zaten e, hatırlayacaksınız. E, şurada da hatta Erza gördüm, aldım diye düşünüyorum ama halen bu kalmış. E, oyunda benim de bulamadığım şeyler var. Hatta belki de hiç duymayacağım, görmeden geçeceğim şeyler de elbette vardır.
Not over till through.
Çünkü oyunda çok fazla detay var. Birçok seçenek sizin sınıfınıza göre, karakterinizin daha önceden yaptığı seçimlere göre, bazen üzerinizdeki itemlere göre bile e, değişebiliyor. Bu Şar'ın imtihanı, Şar Tapınağı. E, burada Ketheric Thorm'un hizmetkarı olan Baltazar var. Ve şuradan Act birde hatırladığımız bizde taraf olan nere var? Şu adamın şu haline, şu Notre Dame'ın kamburu gibi olan haline görünce konuşamıyorsun bile.
Bring me a liver. And I don't want to see any bite marks.
Tam bir hortlak olmuş. Gerçekten üzüldüm ama onu burada bu şekilde görmek de ee, ilginç oldu.
Keep going.
Generale benim gördüğümü haber ver diyordu. Bu Drow, acımasız Drow şimdi Baltazar'ın bir e, ölü hizmetkarı haline gelmiş e, durumda. E, eğer onu Act birde iyi olarak oynamazsanız, kötü oynarsanız, kötü yoldan giderseniz onu bu şekilde görüyorsunuz. General yani Ketheric Thorm onun kötülüğünü bu şekilde cezalandırmış. Peki Ketheric Thorm'dan da bahsedebiliriz ama daha sonra bahsede bahsedelim.
A good one, not the one with the marrow pots.
Burası e, Baltazar onun bir necromancer'ı. Bu bölümün e, şu kısmında, gölgelerin eşiği kısmına geldiğimizde e, Shadowheart'la birlikte buraya giriyoruz ve e, bence kötü taraftan gitmenin kötü olan kısmı şurada. Eileen Hanım var. Dame Eileen. Bu e, Night Song diye geçiyor. Gece şarkısı. Ve Ketheric Thorm'un yaralanmamasına sebep olan kişi bu. Şimdi buraya gittiğimizde e, Shadowheart onun kaderine ben tayin edeceğim diyor. Ancak siz kötü yoldan gitmek istiyorsanız Baltazar Thorm diyor ki gece şarkısını bana getir. Yani Eileen Hanım'ı bana getir. Eileen Hanım'ı Ketheric Thorm'a götürdüğünüz zaman ne oluyor? Ee, Shadowheart tamamen ayrılıyor. Bir daha da gelmiyor. Belki Act üçte karşımıza çıkabilir, düşman olarak çıkabilir. Bilmiyorum ama e, grubu terk etti. Ben de e, Shadowheart'la romans üzerine gittiğim için, duygusal bir şeyler yaşayayım dediğim için e, Shadowheart'ı harcamak zorunda kaldım. E, romantik ilişkiye rağmen. Yani kötü yoldan gittiğimizde e, böyle bir durum oluyor. Daha da kötü tarafı Shadowheart ayrılıyor. E, ancak bizden bu sefer de ne istiyorlar onu söyleyelim. E, bizden bu sefer de istediği şey Kızı Isobel'i Ketheric'in kurtarması. Şimdi aslında öncelikle Ketheric'i anlatmam gerekirdi ama e, onu onu birazdan anlatayım. Sürekli erteliyorum. E, şimdi Git yuvasının da ne olduğunu bir anlatalım. Ondan sonra geçelim. İkinci küçük bölüme geçiyorum. Yani birinci küçük bölüm Şar Tapınağı'ydı. Burada Shadowheart'ın kaderi belirleniyor. Ve de e, ve de önemli de bir bölüm.
Don't waste a step.
İkincisi de şu Githyanki yuvası. Şurası yumurtanın olduğu bölüm. İster alırsınız, o az önce gösterdiğimiz tüccara Esther'e verirsiniz. İsterseniz de e, şurada işte Lathander'ın e, neydi? Işığı mıydı? E, onu da ben ha, gölge yürek burada duruyor mesela, daha gitmemişim.
Whatever comes, I'm ready.
Lathander'ın kanı, evet, şunu almanız için bir tane bulmaca var. Bulmacanın ne olduğuna bakarsınız. Ben genellikle olayın ne olduğunu anlatacağım. Ee, mesela o son kısma gitmemişim henüz. Şurada. Ee, nerede? Şurada. Gölgelerin eşiği kısmına gitmemişim. O nedenle Shadowheart duruyor ama gölgelerin eşiğinden gidip, yani Saltuk tarafından ilerlemek istiyorsanız, ki bu işinize yaramıyor. Neden yaramadığını söyleyeceğim. Shadowheart'ı kaybediyorsunuz. Onun yerine ben tabii baştan beri Companion'ım olmasını istediğim Mintara'yı seçtim.
No time to waste. All right, what now?
Çok sıkıntı değil. İyilerle oynadığımda Shadowheart ile oynayacağım.
Breathe deep and move.
Hatta şu karakterlerin dışında kalan Will ve e, adını sürekli unuttuğum Karlach. Şimdi hatırladım. Karlach, Will, e, Büyücü Gale burada oynamadım. Karakterle oynayacağım ve Shadowheart'ı da ana karakter olarak seçeceğim. E, çünkü bir büyücü, bir warlock, e, bir barbar savaşçı olacak. Bir tane cleric şart. Peki burası e, şeylerin e, liderinin olduğu yer. Githyankilerin prensesinin e, lideri olduğu yer. Sizden e, bu astral prizmanın içine girmenizi istiyor. Onu iyi zannediyorsunuz ilk başta ama onun e, haklı varis, Githyankilerin haklı varisinin hakkını gasp eden bir kişi olduğunu burada anlıyorsunuz. Ben kraliçeye burada karşı geldiğim için buradaki herkesi de temizledim. Bayağı da bir e, loot yapmış oldum. Peşinize Vlaakith'in düşeceği söyleniyor ancak e, varis Orpheus sanırım, Orpheus'un prensin izinde olanlar da bir e, böyle bir mücadele veriyor, bir direniş veriyorlar varisin hakkını elde etmek için. Onlar da size yardımcı olacak. Bu olayın ne olduğunu Act ikinin sonunda zaten e, karşılaşacaksınız. E, Belki birazdan da anlatabilirim. Çünkü spoilerlı bir video olduğu için e, fark etmiyor. Şimdi Act ikide kötü taraftan gidecekseniz burada ister Vlaakith'in tarafında olun, e, isterse Orpheus'un tarafında olun. Ben Vlaakith'e karşı koydum ve Prizma'yı, Astral Prizma'yı vermedim. E, dolayısıyla buradaki herkesle düşman olduk. Bir kısmını temizledim. Sonra tekrar geldim, kalanını temizledim. E, bu bölgeyi ele geçirdik. Burada özellikle şu revirde de kuluçka, e, iki tane sanırım kuluçka elde edeceğiniz için bu da önemli olacak. Act ikinin sonunda da zaten tam bir Illithid olma noktasına gideceğiniz için şuradaki e, şu etraftaki kilitli olanlar yetenekleri de açabileceksiniz. Yine spoiler'ı veriyorum. Eğer iri baş olmayı seçerseniz. Bunlar e, ulti özellikler. Ben tabii böyle olmayı seçtim. Sadece kendiniz de olabilirsiniz. Grup üyelerinizi de yapabilirsiniz bu, bu arada. Öyle de bir durum var. Ee, yani burada da bu bölgede de iki tane iri baş var. Onları almayı unutmayın. Peki bu ikinci küçük bölümdü. Githyankilerle ilgili bölüm. Birincisi az önce söylediğim gibi Shar Tapınağı, Shadowheart'la ilgili olan bölüm. Ee, büyük kısım dağ geçidinde olan kısım ama asıl en büyük olan en büyük olan e, ve maceranın çoğunun geçeceği kısımda e, bu karanlık diyar veya gölge topraklar diyebileceğimiz bir yer. Biliyorsunuz buraya karanlık altından geliniyordu. Buranın da iki tane girişi var ve ana senaryo e, burada ilerliyor. Şimdi o kısmı size göstereceğim ve Ketheric Thorm'un hikayesini ve Baldur's Gate üçün ana kötü kahramanlarının kim olduğunu birazcık burada tanıtacağız. Şimdi e, burası asıl büyük olan kısım. Ben tabii Necromancer, ölü büyü, ölüm büyücüsü olduğum için bu kısmı özellikle bayağı bir sevdim.
Swift as my feet can carry me.
Bayağı bir hoşuma e, gitti. E, buraya iki yoldan giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz birinci kısım e, şurası, şu kısım sanırım şuradan böyle geliniyordu bu kısım. İkinci kısımda e, şuradan bir giriş yapabiliyorsunuz. <clears throat> Birisi şu Duergar'ların olduğu yerden geldiğinizdeki kısım. Şöyle geliyorsunuz. Arpçılar sizi karşılıyor. Bir baskın falan atıyor. Ee, isterseniz de isterseniz de e, şeyden gelebiliyorsunuz. Nereden gelinebiliyor? Yine bu kısımdan gelinebiliyor. Ee, yani karanlık altının iki noktasından gelinebiliyor. Birisi direkt şu e, sanırım Zalim Ocağın karşısındaki asansör. Bunlardan birine çıkaracak. E, diğeri de Zhentarim sığınağından çıkacaksınız. Yani iki, iki şekilde de bu bölgeden çıkacaksınız. Böyle ilerleyeceksiniz. E, arpçılar size saldırabilir, pusu atabilir. Veyahut da e, buraya hiç karışmadan şöyle bir şekilde geldiğinizi düşünelim ki örümcek Drider sizi buraya getiriyor. Ketheric'in olduğu yere. Burada yer altından da sandala binip, şu elemanları kurtaramadım sandala bindiğinizde, Son Işık Hanı'na sizi direkt de getirebiliyor. O görevi yapamıyorsunuz sanırım bu tercihi yaptığınız zaman. Bazı tercihler bazı şeyleri öldürüyor. Onu da söyleyelim. Bazı seçenekleri kapatıyor. Burada Jaheira ve Harpçılar var. Harpçılar küçük bir grup. Direniş yapıyorlar. Peki niye burası yeşillik kalmış derseniz, her taraf gölgeli. Bura niye böyle? Burada Ketheric Thorm'un kızı Isobel var ve etrafa gölgelerin içine sızmayacağı bir kalkan yapıyor. Zaten burada da görev Isobel'i kaçırmak diye bir görev var. Ee, şimdi az önce size söylediğim Şar Tapınağı'nda Aylin Hanım'ı kurtar, kurt, şey yaptığınızda Shadowheart öldürüyor. Shadowheart yerine e, Shadowheart'ın dediğini yapmazsanız, kötülerin tarafında olup Baltazar'la birlikte Ketheric Thorm'a getirirseniz Aylin Hanım'ı, sizden son bir istekleri oluyor. Diyor ki kızım Isobel'i getir. Çünkü ben bu tarafa, Myrkul'un tarafına Isobel için geçtim. Isobel'i kurtarırsanız o kalkan gidiyor ve burası da patlıyor. Ancak patlamasına rağmen Jaheira size ileride katılabiliyor druid olarak. Ee, ama tabii onun sebebi de Ketheric Thorm'la savaşmak zorunda kaldığınız için. İşte şimdi saçmalık kısmına gelelim. Ben Ketheric Thorm'a katılmak isterdim ve kötülere katılmak isterdim ama Act ikinin sonunda mutlaka Ketheric Thorm'la savaşıyorsunuz. Şimdi Ketheric Thorm kim? Ketheric Thorm daha önceden Selûne e, tapınağının bir müridi, bir paladin, savaşçısı. Bu ay doğumu kulelerini onun için yapıyor. E, ancak daha sonra da yozlaşıyor. E, karısını kaybediyor. Kızı da ölüyor. Onu hayata geçirmek için kafayı biraz yiyor o, o süreçte. E, Şar'ın hizmetine giriyor. Ancak Şar da bir şekilde e, buna imkan vermiyor. Kötülüğü biraz daha araştırdığında kötülüğün üç tanrısından biri, yani Baal, Bane ve Myrkul, e, Myrkul. Bu üçünden biri olan Myrkul'a hizmet ediyor. Hatta aile yadigarları kısmını gördüğümüz yerde de göreceksiniz. Onun dönüşümünü göreceksiniz. Aslında e, Arthas Menethil'e benziyor. Arthas nasıl Lich King oluyor? E, Ketheric Thorm da E, iyi bir paladinken, e, ışığın bir savaşçısıyken bir ölüm büyücüsü oluyor. İlk karşılaştığınızda orada işte goblinler kendine saldırıyor. Boğazına kılıçla kesmeye çalışıyorlar. Mızrak saplıyorlar. Mızrağı çıkarıyor. Rakibine saplıyor. Yani artık undead olmuş durumda. Dolayısıyla Ketheric'in böyle bir durumu var. Kızı bu durumu öğrenince kaçıyor. Kızı da Selûne'un hizmetinde. Yani Shar ve Selûne birbirine e, zıt iki tanrıça biliyorsunuz. E, buradaki ajanları vasıtasıyla onu kaçırabiliyoruz. Veyahut da ajanın durumunu buradakileri söyleyip buradakilerle dost olabiliyoruz. Ben kötü taraftan gittiğim için e, kızı da kaçırdım. Aylin Hanım'ı buraya getirdikten sonra kızı da kaçırdık. E, ama kötü olan şey, ne yaparsanız yapın. Burada kızı da kaçırdım deyince üst kata çıkıyorsunuz. Ketheric Thorm'la karşılaşıyorsunuz. Ketheric Thorm tamam teşekkür ettim diyor. Ben de emrinizde olmaktan memnunum diyorum Saltuk'un hizmetkarı olarak, ama ondan sonra git sunağa kendini e, göster deyince orada işte, işte e, kollarını görüyorsunuz. Saltuk olduğunu zannettiniz ama aslında Elder Brain denilen Atabey'in e, ve üzerinizde astral prizma olduğunu görüyor. Astral prizmayı size bağlı olduğu için çıkaramıyor. Bu işi Baltazar halleder diyor. Sen onu aşağı gönder. Ve artık Act ikinin boss'u olan kısımlara geliyoruz. Önce mini boss olarak e, aslında e, zor da bir savaş olan Baltazar'ı yeniyoruz ve burada bu Aydoğum kulelerinin altında birçok zihin yüzen e, ne dönüşmek üzere o beyinlerin olduğunu görüyoruz. İri başların olduğunu görüyoruz. Zaten şurada da e, işte Zhentarim e, ki bunlar mercenary'dir, paralı askerdir. Bunların sandıklarının olduğunu görüyoruz. Onların içerisinde birçok iri baş görüyorduk şurada ortadaki o kutunun içinde. E, Zhentarim e, e, logolu sandıkların içinde bunu Baldur's Gate'e e, götürdüklerini, e, deniz yoluyla götürdüklerini biliyoruz. Yani amaçları buradaki bu üç tanrının hizmetkarı işte Enver Gortash, Büyücü Sorin ve şey e, Ketheric Thorm Baldur's Gate'e ilerleyecekler. Zaten şuradaki ordu var. Toplanan ordu. Onu Baldur's Gate'in üzerine sürecekler ve herkesi e, iri başların etkisiyle kontrolleri altına alacaklar. Bu Elder Brain'i de şu anda onlar kontrol ediyorlar. Aslında Saltuk denen şey bu. Dolayısıyla kızını da getirseniz ne yaparsanız yapın. Burada önce Baltazar'ı temizliyorsunuz. Sonra bu üçlüyle tanışıyorsunuz ve Ketheric Thorm'la savaşıyorsunuz. Ketheric Thorm'u yenince hatta e, Myrkul'un hizmetkarı olan dev bir iskeletle de savaşıyorsunuz. E, dolayısıyla beni hayal kırıklığına uğratan şey bu. Ben Ketheric Thorm'un hizmetinde Baldur's Gate'te ilerlemeyi düşünüyordum. Ancak ne yaparsanız yapın burada Ketheric Thorm'la savaşacaksınız. İlk act'te olduğu gibi ilk act'in sıkıntılı elemanlarıyla karşılaşmak yerine onlarla birlikte gidiyorduk. Şimdi bir noktada bu kırılımın olması hoşuma gitmedi.
Ee, Act üçte neler olacak? Ee, muhtemelen yine Enver Gortaş'ı ve Sorin'i de temizlemek zorunda kalacağız. E, çünkü Saltuk'un ne olduğunu anlamaya çalışırken Saltuk'un bu Elder Brain'i kontrol etmeye çalışan üçlünün bir e, artık kölesi olduğunu, kölesi haline geldiğini öğrendik. E, bu üçlünün e, kas ve kol kısmı olan orduyu kontrol eden Ketheric'i durdurduk. Baldur's Gate'e ilerleyen e, ordu bu şekilde biraz yavaşlamış olacak, güç kaybetmiş olacak ama daha birçok mücadele var. Jaheira aslında e, Arpçıların kontrolünde. O da artık Arpçıları bırakıyor ve bize geliyor. Ve Ketheric'le savaşta Ketheric e, normal şartlarda e, yaralanamıyor. Bunun sebebi Aylin Hanım'ın, Aylin'in onu koruyor olması ve son savaşta da Aylin'i kurtar, kurtarıyoruz. Yani hemen Ketheric'in yanında onu kurtarıyoruz. Ama normalde Isobel'le onlar sevgililer. Isobel'le bunun yanına getirdiğimizde, Ketheric'in yanına getirdiğimizde e, işte iyi ki doğru yolu göstermişsin diyor. Bizle savaşıyor. Yani biz e, kötü taraftan olabildiğince şeyi yapıyoruz. Ancak kötü taraftan gittiğimizde hem Shadowheart'ı kaybetmiş olduk, hem Isobel'i kaybetmiş olduk. E, dolayısıyla bir companion e, ve bir tane de e, işte kampımızda ilerleyecek karakteri kaybetmiş olduk. Neye yaradı bu? Sadece e, önümüze geleni kesmemize yaradı. Dolayısıyla senaryo burada kötü senaryo anlamında e, iyilerde olduğu kadar e, güzel dizayn edilmemiş e, diye düşünüyorum ben bu açıdan. Peki Act ikide olan olayları da söyledik. E, Myrkul'un hizmetkarı Ketheric Thorm'u temizlemek zorunda olduğumuzu söyledik. Bunun bize Shadowheart'a ma- mal olduğunu da söyledik. Aslında şöyle de yapabilirsiniz. Yani bu bilgiyle e, Act ikiyi oynayayım. Zaten ben Ketheric Thorm'u keseceğim. Shadowheart'la ilerleyeyim de diyebilirsiniz. E, veyahut da e, Shadowheart orada gitse de Isobel'i en azından kaçırmayayım. İleride e, Aylin Hanım ve Isobel birlikte ilerlenir de diyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ama tamamen yani kötülerin senaryosundan ilerlediğinizde burada böyle bir durumla karşılaşıyorsunuz ve aslında çok da e, kötü olamıyorsunuz Act iki anlamında. Pekala, Act iki genel itibariyle böyle. Videoyu da uzatmak istemiyorum. Çok uzayınca izlenmiyor. Spoiler'ı bolca verdim. E, ben birçok seçeneği görmek istiyorum. E, oyunu aslında tam bitirmiş de sayılmayacağım. Bu şekilde bitirdiğimde birçok şey görmemiş olacağım. Çünkü oyun iyi senaryo üzerine dizayn edilmiş. Birçok rol yapma oyununda olduğu gibi. Yine o kötüler üzerinden bir senaryo yapılmaması kısırlığı e, bu oyunda da karşımıza çıktı. Ancak yine de çok keyif verici. Onu söyleyeyim. Ben yine kötü taraftan gidiyorum. Yine bir Necromancer'ım, ölüm büyücüsüyüm ve Illithid güçlerini de sonuna kadar kullanacağım. Kendimi dönüştürdüm. Mintara'yı da ikna ettim hatta kullanmak için. Ee, ve burada kötülüğe tam gaz devam edeceğiz. Act üçte Enver Gortash ve Sorin'in ne kadar ittifak kurulabilir bilmiyorum. Oyunun sonunda muhtemelen bunlarla savaşacağız. Bir de Rafael savaşı var. Ana görev değil sanırım o. Ee, Rafael'le savaşta neler olacak? Act üç bu soruların cevabını bana verecek. Şimdi olabildiğince Baldur's Gate'in wikisine bakıyorum. Ee, doğrudan spoiler e, yememek için önce oynuyorum, sonra bakıyorum, sonra videolara bakıyorum. Yani ben kendim de spoiler yemek istemiyorum. Deneyimleyerek bunu yapıyorum. O nedenle e, siz de e, kendiniz bazı şeyleri deneyin, görün. Merak ettiğiniz şeyleri de bana sorabilirsiniz. Birçok zaten Baldur's Gate üç hayranı var. E, onlara sorabilirsiniz. E, diğer kanallara bakabilirsiniz. Sorularınızın cevabını bulamadıysanız bana yazın. Veyahut da sizler hata yaptığım bir kısım varsa lütfen düzeltin. E, veyahut da şu yoldan gitseydin aslında öyle olmazdı böyle olurdu diyebileceğiniz şeyler varsa onları da videonun yorumlar kısmına e, yazın arkadaşlar. Act üçte görüşmek üzere. Oyunu bitirdikten sonra e, görüşmek üzere. E, farklı fikirleriniz varsa da e, çekmemi istediğiniz videolar varsa, atıyorum büyülerle ilgili vesaireyle e, bunu da yazabilirsiniz. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.